EBA derste bulunan tüm sınavlara V sınıfta yer alan sınavlardan ulaşabilirsiniz. Sınavlar düğmesine basarak sınavların bulunduğu alana ulaşabilirsiniz. Karşınıza ilk olarak branşınızla ilgili üniteler çıkar. Farklı bir dersle ilgili sınavlara ulaşmak isterseniz, listenin üzerindeyken soldan sağa doğru sürükleme hareketiyle bir üst seviyeye, yani ders seçim listesine geçebilirsiniz. Ders ve ünite seçiminizden sonra ünite kapsamındaki sınavlar sağ tarafta sıralanacaktır. Sınavların sağ altında bulunan bulut ikonuna bastığınızda içerik tabletinize iner ve kullanıma hazır hale gelir. Bulut ikonunun yerini öğrencilere gönder ve sonuçları görüntüle düğmeleri alır. İnen sınavı büyüteç simgesine basarak tabletinizde açıp inceleyebilir, soruları çözümleriyle birlikte görüntüleyebilirsiniz. Eğer sınavı oturum başlattığınız sınıfa önceden uyguladıysanız, sonuçları görüntüle düğmesine bastığınızda sınav raporuna ulaşırsınız. Öğrencilere gönder düğmesine bastığınızda sınav, sol tarafta yoklama listesinde seçili olan öğrencilere gönderilecektir. Öğrencilere gönder düğmesine bastıktan sonra karşınıza sınav ayarlarını yapabileceğiniz bir pencere çıkar. Eğer sınav sırasında öğrencilerinizin sınav dışında tabletle olan bütün etkileşimini kesmek isterseniz, tablet kilidini kilitli konumuna getirmeniz gerekir. Eğer öğrencilerinizin tabletle etkileşimini tamamen kısıtlamadan belli başlı özelliklerini kısıtlamak isterseniz, internet ve tabletteki uygulamaların kısıtlamalarını ayrı ayrı seçebilirsiniz. Ayarlamalarınız bittikten sonra sınavı başlat düğmesiyle sınavı başlatırsınız. Sınav süresince sol taraftan uyguladığınız kısıtlamaları ve sınavda geçen süre gibi sınav bilgilerini görebilirsiniz. Raporu görüntüle düğmesiyle anlık olarak sınavı bitiren öğrencilerin raporlarını görebilirsiniz. Sınavı bitir düğmesine bastığınızda sınav bütün öğrencileriniz için sona erecektir.